Arkadaşlar merhaba. İkinci videomla karşınızdayım. Bu videoda öncelikli olarak İslamiyet öncesi Türk devletlerinin kurucuları ve en parlak dönemleriyle ilgili bir liste yaptım. Öncelikle bununla size paylaşmak istiyorum. Tarihte bilinen ilk Türk topluluğu olan İskitlerin kurucusu Tomris Hatun. Bu çok net bir bilgi değil ama Tomris Hatun tarafından kurulduğu bazı kaynaklarda geçiyor. Net olan en parlak döneminin Alper Tunga dönemi olduğu, Asya Hun ya da Büyük Hun Devleti'nin kurucusu Teoman, en parlak dönemi Metehan dönemi. Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti olan Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu Balamir ve en parlak dönemi Atilla dönemi. Birinci Köktürk Devleti'nin kurucusu Bumin Kağan, en parlak dönemi Mukan Kağan. İkinci Köktürk Devleti'nin kurucusu Kutluk Kağan, hatta İlteriş Kağan olarak da bir ünvan verilmiştir kendisine. En parlak dönem ise Bilge Kağan ve kardeşi Kültigin'in beraber devleti yönettiği dönem. Uygurların kurucusu Kutluk Bilge Kül Han ya da Kül Kağan. En parlak dönemi ise Moyençur dönemi. Türk işlerin en parlak dönemi Sulu Kağan dönemi, kurucusu ise Bagatarkan. Bulgarlar ikiye ayrılıyor ve Tuna Bulgarlarının kurucusu Asparuh, en parlak dönemi Boris Han, Çar unvanını kullanan ilk Türk devleti olarak da karşımıza çıkıyor. İtil Bulgarları Kotrak Han tarafından kurulmuştur ve en parlak dönemleri Almış Han dönemidir. Arkadaşlar merhaba. İslamiyet öncesi Türk tarihi testimize başlıyorum. Uygurlara ait Karabalasagun yazıtında vahşi aletleri olan ve kan selinde boğulmuş bulunan bu ülkenin sebzeyle beslenilen, iyilik yapmanın teşvik edildiği bir ülke haline geldiği ifade edilmektedir. Bu bilgiler doğrultusunda Uygurların hayatlarındaki bu farklılığın temel nedeni aşağıdakilerden hangisine dayandırılabilir? Arkadaşlar, Uygurlar din değişikliğinin etkisiyle birlikte yaşam biçimlerini de değiştirmiş bir toplumdur. Uygurların Maniheizm inancı savaşmayı ve et yemeyi yasaklayan bir inanıştır. Bu da onların yaşam biçimini tamamen değiştirmiştir. Doğru cevabımız C seçeneği.
İkinci sorumuza bakalım. Orta Asya Türk toplumunda Oğuş, Uruk, Boy, Budun adı verilen büyüklü küçüklü sosyal grupların her birinin yöneticisi ayrıydı. Tüm sosyal gruplar tek siyasi çatı altında toplanmalarına rağmen yine de bir fikir birliğinin olmadığı zamanlar çoğunluktaydı. Arkadaşlar öncelikle şu kavramlarımızı tekrar hatırlayalım. Oğuş aile demekti. Uruk sülale, boy boy ama bazen kaynaklarda bod olarak da geçebiliyor. Budun ise millet. Şimdi arkadaşlar soruya bakalım. Bu durumların Orta Asya Türk devletlerinde aşağıdakilerden hangisini olumsuz yönde etkilediği savunulabilir? Bunlar arkadaşlar merkezi otoritenin güçlü olmasını engeller. Çünkü bazen boy beyleri anlaşmazlık yaşayabilir ve bu da devletin kısa sürede yıkılmasına neden olabilir. Bir önceki videoda Boylar Federasyonu şeklinde örgütlenme ile ilgili açıklama yapmıştım. Bir kez daha söylemek gerekirse boylar boy beylerinin işbirliğiyle devlet kurabilir ama boy beyleri arasında bir sorun yaşandığında devlet kısa sürede yıkılabilir. Bu yüzden de doğru seçeneğimiz B. Üçüncü soruya gelelim. İslamiyet'ten önce kurulan Türk devletlerinde düzenli bir veraset sisteminin olmaması yukarıda verilen gelişmelerden hangilerine zemin oluşturmuştur? Arkadaşlar, düzenli bir veraset sisteminin oluşmaması şu demek, tahta kimin çıkacağının belli olmaması. Hatta biz kut anlayışından bahsetmiştik. Ülkenin hanedanın ortak malı olduğunu söylemiştik. O hanedandaki tüm erkek bireylerin tahta çıkma hakkı olduğunu, bu durumunda taht kavgalarına neden olduğunu belirtmiştik. Böyle bir durumda arkadaşlar e, veraset sisteminin olmaması taht kavgalarının yaşanmasına neden olmakta. Taht kavgaları merkezi otoriteyi zayıflatmakta. Bu yüzden de doğru cevabımız E seçeneği. Dördüncü sorumuzdan devam ediyoruz. Türk toplumunda kölelik, asillik gibi sınıflaşmalar yoktu. Ayrıca din adamları da ayrıcalıklı bir konumda değillerdi. Arkadaşlar sosyal sınıf yok Türklerde. Sosyal sınıfın olmamasının nedeni de mülkiyet anlayışının olmaması.
Mülkiyet anlayışının olmamasının nedeni de göçebe olmaları. Yani arkadaşlar, göçebe toplumlarda herhangi bir mal, mülk söz konusu değil. Bu yüzden de kimsenin malı diğerinin malından fazla ya da az değil. Bu da sosyal sınıf kavramının oluşmasını engellemiştir. Doğru cevabımız A seçeneği. Üstte mavi gök, altta yağız yer kılındıkta ikisi arasında insanoğlu kılınmış. İnsanoğlunun üzerine ecdadım Bumin Kağan, İstemi Kağan oturmuş. Oturarak Türk milletinin ilini, töresini tutuvermiş, düzene sokuvermiş. Türk tarihi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangilerinin hangisinde yer almıştır? Arkadaşlar burada Bumin Kağan ve İstemi Kağan ya da Yabgu duyduğumuz an aklımıza Orhun yazıtları gelecek. Çünkü Orhun yazıtları Bumin Kağan, İstemi Yabgu ve Vezir Tonyukuk adına dikilmiş yazıtlardır. Ama burada da hemen bu yazıtların hangi topluluklara ait olduğunu belirtelim. Yenisey yazıtları Kırgızlara aittir. Moyençur yazıtı Uygurlara aittir. Karabalasagun yine Uygurlarındır. Bugut yazıtları ise birinci Köktürk Devleti'ne aittir diyebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneği. Diğer soruya bakalım. Ticari hayatlarında komda denilen yasal mühürleri kullanmaları, adliye ve noter teşkilatına sahip olmaları, alışverişlerde kendilerine özgü paralar kullanmaları. Uygurlar hakkında yukarıda verilen özelliklerden hangileri hukuk sisteminin geliştiğinin göstergesidir? Arkadaşlar Uygurları bir kez daha hatırlayalım. Uygurlar Maniheizmin etkisiyle yerleşik yaşama geçmiş ve tarım hayatlarında ön plana çıkmıştır. Ee, doğal olarak da mülkiyet kavramı ortaya çıkmıştır. Bu durumda hukuk sisteminin gelişmesini beraberinde getirmiştir. Bu doğrultuda baktığımızda yasal mühürlerin kullanılması hukuk sistemini gösterir. Adliye ve noter teşkilatı yine hukuk sistemini gösterir. Günümüzde de arkadaşlar biliyorsunuz bir mal el değiştireceğinde, bir mülk el değiştireceğinde E, adliye, noter, mühür bu gibi kavramlarla karşılaşıyoruz. Bu da hukuk sisteminin geliştiğinin göstergesi. Doğru cevabımız C seçeneği. Orta Asya'dan uzak bölgelere yapılan Türk göçlerinin Türk tarihi üzerinde etkileri arasında aşağıda verilenlerden hangisi gösterilemez? Bazı Türk toplulukları milli benliklerini yitirmişlerdir. Evet, özellikle Avrupa'ya göç eden Bulgarlar, Maça, Macarlar e, milli benliklerini yitirmişlerdir ve zaman içerisinde asimile olmuşlardır. Bu yüzden A seçeneğimiz doğru. Türk tarihini araştırmak oldukça zorlaşmıştır. Çünkü çok geniş bir alanda farklı devletler kurulmuş. Bu da bir bütün halinde araştırmayı zorlaştırmıştır. Kültürel etkileşimler meydana gelmiştir. Evet, gittikleri bölgelerdeki kültürlerle kaynaşarak, karışarak, kendi kültürlerini onlara tanıtarak kültürel etkileşimin yaşandığını söyleyebiliriz. Türk siyasi tarihi kesintiye uğramıştır. Arkadaşlar hiçbir zaman Türk siyasi tarihi kesintiye uğramıyor. Farklı coğrafyalarda farklı devletler görebiliyoruz. Dinsel inanışlarında değişiklikler meydana gelmiştir. Biz Avrupa'ya giden Türklerin genellikle Hristiyanlığı benimsediğini görüyoruz. Orta Asya'da, Anadolu'da olanların ise genellikle İslamiyet'i benimsediğini görüyoruz. Bu yüzden de E seçeneğimiz de doğru kabul edilebilir. İslamiyet öncesi Türk devletleri Boylar Federasyonu şeklinde yönetilmelerine rağmen Avrupa'daki feodal yapıya benzer bir düzen oluşmamıştır. Bunun en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Öncelikle arkadaşlar Avrupa'daki feodal yapı ne? Ee, geniş arazilere sahip soylular var ve bu soyluların topraklarında çalışan e, köylüler, köleler var. E, burada tamamen e, mülkiyete dayalı bir sınıf ayrımı söz konusu. E, geniş arazilere sahip soylular, hiçbir şeyi olmayan insanlar, böyle bir toprağa dayalı sistem söz konusu. Ama Türklerde e, toprak mülkiyeti kavramı olmadığı için, ki bunun nedeni de göçebe yaşamdır. Göçebe yaşamdan dolayı e, böyle bir kavram bulunmuyor. Bu yüzden de Boylar Federasyonu var, boy beyleri var ama feodal yapı söz konusu değil. Feodal yapının bir diğer adı da derebeylik. Derebeylik de yoktur diyebiliriz.
Köktürklerin Türk tarihi açısından önemi arasında gösterilemez. Arkadaşlar, Köktürkler kurtuluş mücadelesi vererek Türklerde millet bilincinin oluşmasına katkı sağlamıştır. Evet, ikinci Köktürk Devleti Çin'e karşı bağımsızlık mücadelesi vermiş ve bağımsızlık mücadelesi vererek kurulan ilk Türk Devleti olarak tarihi adını yazdırmıştır. Bu seçeneğimiz doğru. Türk kelimesini siyasal yaşamda ilk kez kullanmışlardır. Evet, bu da doğru. Gördüğünüz gibi Türk kelimesi var. Orhun alfabesini kullanmışlardır. Kendilerine özgü bir alfabe. Göktürk alfabesi olarak da kaynaklarda görebiliriz. Bizans ile diplomatik ilişki kurmuşlardır. İpek Yolu hakimiyeti için Bizans'a elçi gönderen ilk Türk devleti Göktürk Devleti'dir. Kavimler göçü neticesinde Avrupa'da devlet kurmuşlardır. Arkadaşlar, bunu yapan Avrupa Hun devletidir. Ve biraz önce de belirttiğim gibi kurucusu Balamir, en parlak dönemi ise Atilla dönemidir. Kut anlayışı, ikili teşkilat ve kurultay. İslamiyet öncesi Türk devletleri ile ilgili yukarıda verilen kavramlardan hangilerinin siyasal yaşama ait olduğu söylenebilir? Arkadaşlar, siyasal yaşam demek devletle ilgili demek. Devletle ilgili kut anlayışını söyleyebiliriz. Çünkü devleti yönetme yetkisi Tanrı tarafından bir aileye verilmiştir. Bu doğrultuda devlet Doğu ve Batı olmak üzere iki kardeş tarafından yönetilmiştir. Biz buna ikili teşkilat deriz. Ve devlet işleri kurultay adı verilen mecliste görüşülmektedir. Bu da devlet işleriyle ilgili olduğunu bize gösterir. Bu yüzden de üç seçeneğimiz de devlet yönetimiyle ilgilidir. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde ülke hanedan üyelerinin ortak malıydı. Ayrıca Kağan'ın bütün oğullarının hükümdar olma hakkı vardı. İşte arkadaşlar, bu kut anlayışının getirisi. Bu uygulamaların siyasi, dini, ekonomik alanlarından hangilerinde doğrudan bir olumsuzluk doğuracağı savunulabilir. Arkadaşlar, bu tamamen devletle ilgili olduğu için siyasi bir sorun. Çünkü taht kavgaları yaşanabiliyor. Taht kavgaları da devletin kısa ömürlü olmasına neden oluyor. Ee, Dini ve ekonomik anlamda herhangi bir etkisi yok. Doğru seçeneğimiz A. Son sorumuz. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde kültür ve uygarlıkla ilgili aşağıdaki kavramlardan hangisinin açıklaması doğru değildir? Arkadaşlar, kam, şaman ya da baksı da denilen din adamlarıdır. Evet, şamanizm inancında din adamlarına bu isimler verilebilir. Tudun, vergi toplamakla görevli olan memurlardır. Doğru. Toy, Hakan'ın, Hatun'un, önemli komutanların ve boy beylerinin katıldığı danışma meclisidir. Bazen biz bunu kurultay olarak da görüyoruz kaynaklarda. Kurgan, ölünün eşyalarıyla birlikte gömüldüğü mezarlardır. Arkadaşlar, bir önceki videoda bahsetmiştim. Eğer mezarda günlük hayata dair eşyalar varsa bu durum ahiret inancının göstergesidir. Fakat ülük ve ülüş. Ülük arkadaşlar Hakan'ın Tanrı sayesinde ekonomik güce sahip olması ve bunu halka paylaştırması, yani ülüştürmesi olarak görüyoruz. Sahip olduğu ekonomik gücü halka adil bir şekilde dağıtması demek. Ama açıklamasına baktığımızda savaş zamanında düşman ordusunun durumunu öğrenmek için gönderilen keşif koludur. Hayır arkadaşlar, bu keşif koluna verilen isim yelmedir. Doğru seçeneğimiz B oluyor. Kavram yanlış verilmiştir. Umarım sizin için verimli bir soru çözümü olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.